Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, yepyeni bir oyun mu desem, yarışma desem artık bilmiyorum. İlk defa yapacağız. Umarım güzel yapabiliriz. Hiç denemedik yine tekrar. Ee, yaparız. Yapa yapa öğreniriz daha doğrusu.
Ben anlatayım mı?
Evet, anlat bakalım anneciğim.
Evet arkadaşlar, burada kalemlerimiz var. Şu şekilde bir sürü kalemimiz var.
Evet.
Elimde tutamıyorum. Bir tane de bantımız var. Bu oyun adını biz denge oyunu kurduk.
Evet, koli bandımız var şöyle. Evet.
Yani denge oyunu. Bu şekilde kalemleri koyacağız ve çevireceğiz.
Evet.
Sonra ise sonra ise hı hı. Sonra ise arkadaşlar işte bunları koyduğumuzda çevireceğiz.
Hadi koy bakalım bir, koy bakalım bir.
Bir de arkadaşlar biz e, yani çok kişi olduğum, ay, çok kişi demişim.
Ben tutayım.
Üç kişi olduğumuz için eğer kısa sürüyorsa üç tur yapacağız.
Evet. Evet, hemen biterse e, üçtür ama eğer ki böyle çekişmeli olursa, şimdi yapmadığımız için heyecanlı olsun diye ilk defa yapıyoruz.
Herkes otursun.
Heyecanlı kalmaz diğer türlü.
Jenga gibi.
Evet, daha önce denemedik o yüzden.
Evet.
Umarım güzel olur, eğlenceli olur. Şöyle
Jenga.
Bir sürü kalemimiz
güzelce
İlk ben.
var.
dengeyi kur. Daha kurmadım bak şöyle.
Bak anneciğim elleme ya, kurmuş.
Şöyle. Hı. Alttan şey yap, destekle.
Hı hı. Evet tamam, elleme elleme, çok güzel oldu.
Hmm.
Güzel mi oldu? İlkinde hemen yıkılmasın. Güzel oldu mu?
Yok.
Emin misin?
Oldu.
Hı hı, İlk ben.
Tamam. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. İlk çekecek olan, ikinci ve üçüncü çekecek olanı belirliyoruz. Tamam mı?
Ben hiç kazanamayacağım.
Sehpaya dokunma Artuncuğum.
Son
Çok iyi biliyorum.
Anneciğim, anneciğim yukarı çık.
iki.
Sehpada bak dengede oynamadan yıkılır. Bu hemen böyle alacaksınız, çıkaracaksınız. Şey yapmak yok.
Bir de böyle şey de yapmak yok artık.
Evet. Böyle atıyorum mesela düşüneceksin bir tanesini, hani şunu alacağım mesela, böyle alacaksın.
Böyle yavaş.
Kibarca, yavaşça. Kimin elinde kalır, yıkılırsa o puan kaybediyor.
Anne ya, puan olmasın.
Anlaştık mı?
Ağlamak yok. Evet.
Ne olsun?
Bu.
Puan olmasın. Kim kaybederse bir şey olmasın yani.
Tabii bir şey olmayacak. Öyle sadece eğleniyoruz şimdi. Hani en başarılı.
Ama kazanan kaybeden yok.
Yok yok tamam, kazanan kaybeden yok, tamam.
Hadi. üç, iki, bir.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
İkinci yarışma ve ailesi.
Evet. Melinay Artun. Bir, iki, üç.
Artun kazandı.
Taş, kağıt, makas.
Yedi
Ah be ne?
Ben ne dedim?
Tamam. Burada öyle ayağını çek, ayağını çek anneciğim.
Ben kazanacağım deseydim ben kazanırdım.
Sehpaya dokunmak yok. Bak yıkılabilir. Evet, Melinay hemen hızlı bir şekilde çekti. Şimdi Artun sen hızlı bir şekilde ama bak hiç dikkat et bak ha.
Kolları sürdük. Hadi Artuncuğum. Yavaş. Kenardan aldı.
Evet. Dikkat ediyorsun burada. Çok dikkat etmeniz lazım. Kimin elinde kalırsa dur dur anneciğim sırayla.
Oo, güzel renk.
Evet, yıkılıyor.
De.
Dengeli Artun.
Dengeyi bozdum.
Ay yıkılıyor yıkılıyor.
Hayır, yıkılmadı yıkılmadı. Ay, ucuz atlattım. Ay. Hayır. Yanlış yapıyorsunuz çocuklar.
<laughs> Ya hayır artık.
Dur dur sırayla çocuğum dur.
Evet, evet, evet.
Tamam tamam Artun sen aldın.
Hayır. Aldım.
Aldın sen aldın. Melinay al sen anneciğim. Sakin sakin.
Yaparsın. Yaparsınız. Düşmedi.
Çok fena düşecek.
Tamam, şu o zaman normalde.
Evet.
Hmm, bu ne ya?
Tamam.
Ya evet çok zor.
Saçma ya.
Zor değil canım.
Ya hayır.
Ya.
Evet, kimin elinde kalacak acaba?
İçine giriyor.
Aa!
Hayır.
Hayır dikinmedim. Yemin ederim dikinmedim.
Değdi.
Ama dokunmadın ama dokun.
Evet böyle oldu. Ya hayır.
Şimdi tamam. Bak tamam. İkinci tur yapacağız. Üç tur yapacaktık.
Ya kazanmak kaybetmek yok aşkım.
Üç tur yapacaktık. Evet.
Hayır.
Tamam.
Hayır ya.
Anneciğim tamam, bir şey yok. Şimdi deneyeceğiz, tekrar yapacağız.
Hayır. Bu küfür ettin.
Aa, tamam, bir daha deneyeceğiz.
Küfür ettin.
Kim
Söner.
Gerizekalı dedi ablam.
kim dedi? Aa, öyle mi dedin gerçekten Melinda? Çok ayıp.
Evet içimden böyle.
Ağzına acı biber süreyim mi kızım? Hı?
Dedim anneciğim.
Ee,
Aa.
O da ablasına karşı gelmesin. O da kalpten şey yapsın. Allah Allah.
Tamam, birbirimize kötü konuşmak yok arkadaşlar.
arkadaş.
Aldırar.
Birbirimizi çok seviyoruz. Artuncuğum sen de burnunu karıştırma çocuğum.
Ya anne ya.
<laughs> Tamam.
Ben kaybetmedim.
Yorumlara bir... Arkadaşlar.
Kaybetmedin tamam, kaybetmek yoktu. Ama nasıl konuşmuştuk anneciğim?
Arkadaşlar. O bizi izliyorsa o yorumu yazan kişi birisi Artun'un videosunda burnunu karıştırma diye.
E, o da karıştırmasaymış, doğru yazmış. Artun da burnunu karıştırmasın. Evet.
İzliyorsa e, bizi izleme devam etsin.
Hayır ya. Ben bir puan falan kaybetmedim.
Evet. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olun lütfen.
Kaybetmedim.
Ee, muhabbeti değiştiriyorum bir tanem. Arkadaşlarımızdan rica edelim.
Bak bir puan kaybetmedim.
Abone olun arkadaşlar. Tamam, kaybetmedin tamam.
Puan kaybetmek yok.
Oyun devam ediyor. Tamam. Evet, a- a- kaybetmedin tamam.
Kaybetmedim bir tur.
Hadi tekrardan. Bu sefer Artun senden başlayalım. Küçük, orta, büyük, tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi bak.
Şunları ayırıyorum.
Neden?
Koyamadım.
Onlar kısa mı geldi?
Anneciğim evet.
Tamam, onları çıkaralım. Tamam.
Anne şu an tam tutuyor fena.
Ya bak işte şimdi çok güzel oldu. Ha? Artun daha dakika bir gol bir.
Çok zor.
Hemen gidiyordu. Evet, ikinci turumuz.
Bak gol.
Korkuyorum.
Dakika bir gol bir Artun.
Ben bir geleceğim.
Evet. Artun sırayla Melina.
Ay ben hep bulamadım.
Bak dikkatli al Artun. Gidiyorsun gidiyorsun şey, riskli bölgelere gitme.
Riskli mi? Ben nereden bileyim?
Evet. E bakacaksın işte, denge bu.
Ay bak yeşil.
Evet anneciğim. Dur. Önce şimdi Artun'da. Şimdi sen de.
Ben yeşil hepsi.
Yavaş bak, yavaş bak. Kibarca gitti.
Ya yeşil almak için.
Boş verecektin yeşili kuzucuğum.
Ya Melinay.
Ay abla kaybetmedik.
Evet, kaybetmek.
Evet kaybetmedim.
Üçüncü turumuz.
Arkadaşlar eğer yine olmazsa biraz uzatabiliriz. Dört turda yapabiliriz.
Evet. Üçüncü turda bence bitirelim.
Hayır ya ben kaybetmedim. Sonra videonun sonunda.
Kaybetmek yok. Evet.
Çocuklar.
Eğleniyoruz.
Evet. Çocuklar.
Eğleniyoruz. Eğleniyoruz. Eğleniyoruz anneciğim. Ama hiç gülmüyor bak, çok ciddi.
Arkadaşlar Melinay çok tutumlu olduğu için.
Çok ciddi. Gülmek sana yakışıyor. Gülmek sana yakışıyor.
Tamam tamam konser vermeyin.
<gasps> Aşk olsun.
Oh my god.
Oh my god.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bu abla?
Gerçekten mi? Help me please.
Ama kadınların yanında öyle değilsin. Gerçekten mi?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Gerçekten.
Tamam. Evet, çok güzel hazırladı ablam.
Konu oyundan nereye geldi yani?
Evet. Şimdi şimdi büyükten küçüğe.
Oo şu an çok riskli.
Şimdi sen başlıyorsun Melinay.
Aynen hayır su küçüğü sonra.
Hayır hayır. Şimdi de sen başlıyorsun. Hı, tamam.
Hmm, tamam.
Dikkatli al. Renge takılma Melinay. Ve şu kazanı birazcık
Game.
The game start.
çek. Bak bak gidiyor, riskli bölgeler oluyor Melinay'da.
Orada.
Dur sakin sakin.
Dur. Dur. Ben dediğimi almak zorunda mı?
Evet, almak zorundasın Melinda.
Ha, o zaman ilk buna dökülmüştüm maalesef.
Heh, yıkılıyordu neredeyse.
Bak yıkılıyor.
Arkadaşlar ne kadar adaletliyim.
Bak bir, bir yerden olunca sarsıntı bina gibi düşünün. Kolonlar bir yerden yıkılırsa ne olur? O bina devrilir.
Şunu alacağım.
Bak bak yanlış yapıyorlar.
Anneciğim ne yapabilirim? Kenardakiler kalıyor.
Anne sanki sen doğru yapacaksın.
Evet ben doğru yaparım tamam mı? Ben anneyim çünkü.
Ben de.
Bak hem bana laf sokuyor hem oyun oynuyor. Bak şu çocuğa bak ya. Sen büyüt, karnında büyüt.
Bena yine renkler. Allah Allah.
Besle. Artun gelsin. Sana laf soksun. Aa. Dur sakin sakin.
Gerçekten defa.
Hızlı hızlı gidiyorsunuz. Sizi takip edemiyorum. Maşallah. Aa, bu sefer güzel yapmışsın Melinda bak. Şey olmadı.
Tabii kim yaptı?
Üçüncü turda öğrendin maşallah çok şükür. Ay gidiyor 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 gidiyor.
Hı.
Ay gidiyor gidiyor. Ay bu sefer.
Yapacağım.
Melinay gene sende olmasın sakın. Allah'ım ne olur Melinay'da olmasın. Ay. Ne olur Allah'ım Melinay'da olmasın. Melinay'da olmasın.
Sakin mi?
Melinay o çok riskli, onu alma bence.
Ya anne ne kopya veriyorsun?
E veriyorum o yazık iki kere düştü onda. Ona çıkmasın.
Doğru bebek.
İkinizden biri kaybetsin bu sefer.
Aynen.
Ya anne ya kalemler birikti.
Biriksin bir şey olmaz. Allah'ım Allah'ım.
Hangisinden alacağım ya ben?
Hepsi çok riskli.
Evet.
Ya hangi?
Bina yıkıldı yıkılacak. Tutun artık.
Benim yüzümden.
Oh çok şükür.
Hadi.
Hadi Artun. Ay Artun çok. Tereyağından kıl çeker gibi çekti Artun.
Tereyağı.
Melinay. Sakın kaybederse üzülmek yok anneciğim. Bak.
Anne kalem kalmadı.
E tamam. Biriniz de illa yıkılacak kızım.
Evet. Mesela kırmızı.
Ee,
Arkadaşlar ben deliyim, kırmızıyı alacağım.
e, kız nasıl hazırladın bunu bu kadar böyle? Sen böyle yıkılmadı bu.
Kırmızıyı alan kaybeder dediniz, kırmızı alın.
<laughs> Hani kimse kaybetmedi bunda. Ne oldu bunda böyle?
Ya bana kalacaktı.
E, ne oldu bunda? Hiç kalem kalmadı kız.
Ya dur oynatma.
Bu ne biçim bir oyun oldu böyle?
<laughs>
E, <laughs> aa, bismillah.
Aa!
<laughs> Yıkılmadan üçünüz de kazandınız.
Aa! Aa!
Aa, çok ilginç, çok şaşırdım.
Ben yaptım.
Biz beraberiz.
Ben.
Vay be. Son turda hiç kimse kaybetmedi. Çok ilginç, çok şaşırdım şu an. Şoklar içindeyim, <laughs> hayretler içerisindeyim.
Anne nasıl oldu ki?
Anne ya nasıl yapmışım ama?
Bilmiyorum ki artık ondan mı kaynaklı?
Ya Artun'la biz de uğraştık tek bak böyle.
Evet, tamam.
Nasıl yaptım ya ben?
Şimdi kalemleri koyalım Artuncuğum.
Aa.
Bak bana koydum sana.
Evet. Denemiş olduk. Değişik değişik böyle, değil mi? Yapa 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 yapa.
Bütün kalemleri.
Öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Hayır ya bir tane daha dur.
Sizleri tamam. Şimdi kapatalım. Düşünelim acaba hangi bir tane daha bir video çekelim. Güzel eğlenceli videolar olsun ki arkadaşlarınız da izlerken keyif alsın. Mutlu olsunlar.
Nasıl olmuş arkadaşlar yorumlarda.
Abone olsunlar onlar da. Arkadaşlar rica ediyoruz sizden. Abone olun kanalımıza. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Like.